Arts, what's poppin', my G?
Koal koal yine koal. Çete bütün dünya mahalle. Ghetto every day yedin tak. Her gün kalmalısın her zaman. Ketum yapar herkes boş laf. Boş. Milletin azı değil torba bar. İstediğin kadar bar bize bam bam yok bize taktik dikkat. Rolly rolly yapamaz tik tak. Yeteneğiniz dedikodu. Kodu kodumun bebeleri. Sizi ne ki şan şöhret ne ki götüne sokama yalnız bırak beni. Benim uyuşturucum müzik. Seninkisi sanal alem. Bana Ars bu yeni beat. Ama sana lazım yeni tweet. Çünkü işin low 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 low. İşin gücün laf. Hep tut bir saf. Bize de mi lo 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 lo. El insaf. Hep iftira hep. Çünkü işin low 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 low. İşin gücün laf. Hep tut bir saf. Bize de mi lo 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 lo. El insaf. Hep iftira hep. Yeah, unutamam nereden, nereden geldiğimi. Sokağa neyi versem dönüp bana geri verdi yine. Sana yaranayım.